İklim Sözleşmesi'nden endişem odur ki bu ülke ağır bedeller ödeyecek. Aynı İstanbul Sözleşmesi'ne benzer sosyal hayatımızı, ekonomik hayatımızı bireysel ve toplumsal anlamda, negatif anlamda etkileyecek bir zaman aralığıyla baş başa kalacağız diye endişelerim var. Ben iklim değişikliğinin sorumlusu değilim ki. Kirleten kim? Batı. Yıllarca emek yoğun sektörlerde yer altında insanları çalıştıran, havayı kirleten, toprağı kirleten, denizi kirleten. E şimdi Batı kendi kirletmesinin bedelini de dönüp gelişmekte olan ülkelere ödetmeye kalkıyor. Niye ben buna evet diyeceğim? Ayak izi takipten başlayın, küresel ölçekte kölelik dayatan bir insana, Adem'in soyuna savaş açmış bir düzenle karşı karşıyayız. Bir müddet sonra inekler fazla diyecekler, koyunlar fazla diyecekler, kuzular fazla diyecekler. Ondan sonra nereye gelecek biliyor musunuz iş? İnsan çok fazla nefes alıp veriyor, insan fazla diyecekler. Bunu bizim arkadaşlarımız görmez mi? Trump iklim sözleşmesini reddetmiş. Çin umursamıyor. Bize ne oluyor? Çıkın topluma anlatın arkadaşlar. İlgili bakanlık, milletvekili arkadaşlar, grup başkan vekilleri çıksınlar ekranlarda. Toplum doğal olarak soruyor. Bir müddet sonra ayağımdaki karbon izinden dolayı benden para mı alacaksınız diyor. Koyunlarımı telef edeceksiniz diyor. Beni götürüp yapay ete mi mahkum edeceksiniz diyor. İklim sözleşmesi geri çekilmeli, toplumda tartışılmalı. Şimdi AK Parti bu anlamda oturup kendi tabanıyla, sokakla bu konuda ters düşüp düşmediğine bakmak zorunda. İklim değişikliği, dijital üzerinden toplum bütün kontrolün kendi iradesinin dışında bir merkez tarafından sağlanacağına inanıyor. E zaten küresel ölçekte Adem'in soyuna savaş açmışların stratejik hedefi de bu değil mi? İnsanı zombileştirme. Bakın adım adım diyorum size. Buna dünyada itiraz etme sorumluluğu, yükümlülüğü olan yegane milletiz biz. Bu kanun teklifi bir C H P'nin iktidarında parlamentoya gelmiş olsaydı Türkiye'deki bütün muhafazakarlar yıkardı ortalığı. Şimdi herkes suskun.